Gel Yunus'um, gel. De hele, söyle.
Gayri ihtiyari konuşulanları işittim şeyhim.
Keçeci Azmi ile kardeşinin miras davası vardır.
İşittim şeyhim. Buyurduğunuz gibi şer'en ikisi de mal sahibidir.
Nereden sahibi olurlar? Ekicisidir, dikicisidir onlar. Biz malın asıl sahibinden bahsederiz.
Müsaade buyurursanız kardeşler arasındaki bu meseleyi çözmeye talibim şeyhim. Miras hukukuna vakıfımdır.
İyi bilirim dersin.
İyi bilirim şeyhim.
Aklımda bir şey var idi. Namazdan sonra derim demiştim ama uyku tutmadı. Sana yeni bir vazife daha vermek isterim Yunus. Düşündüm, taşındım. Bu vazifeyi dergahta yapabilecek bir tek sensin. Bundan sonra sen ben bilmem zikri çek. Kim ki bir şey sorar ise ben bilmem de. Kim ki her ne konuda olursa olsun fikrini söylemeni ister ise ben bilmem de dilinden düşürme. Nasıl ki müride zikir vaciptir, bundan sonra sana da ben bilmem zikri vacip olmuştur.